İsmim Burak abi.
Benimkilerdir. Osmaniye'den geliyor.
Memleket nere buram?
Osmaniyeliyim abi.
Ben de Osmaniye'liyim.
İyi tamam hemşeriyiz biz de Osmanlıyız.
Aa, Osmaniyeli misiniz?
He.
Bak hele yolda gezerken hemşerilerimize denk geldik ya. O zaman fotoğrafınızı çekeyim sizin.
Tamam mı?
Tamam.
Evet, güzel, güzel çıkmış.
Göremedim ki ben.
Çiçekleri abim mi topladı verdi, sen mi topladın?
Yok vallahi kendim topladım. Tek taşıma kendim aldım der ya, o hesabı benimki.
Tüh. Abim toplasaydı güzel olurdu ya.
Ya.
Fotoğrafları da arabada şey var, cihaz arabada.
Tamam.
Oradan çıkartayım ben size.
Tamam.
Çerçeveli bir şekilde hediye edeyim.
Annemle benimkini de çeker. Annem bir tane yani.
Tamam.
<laughs>
Abim anneci, anladık onu.
He.
Anneci anneci çok anneci.
Çok mu anneci?
O kadar anneci ki ayıramadım anasından. Anasıyla beraber yaşıyor.
Ablacığım bak bakalım.
Ay çok memnun oldum.
Ne hissettin abla?
Ay çok güzel olmuş.
Abi
Ellerinize sağlık.
Bizden hatıra olarak sakla.
çok teşekkür ederim hatıra.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Anneminki olan çıkmıyor herhalde.
Ha?
Ben çektim ya.
Yoğun çıkartacağım. Abi sen iyi annecisin ha valla.
Herhalde. <laughs>
Sabahtan beri kulağımın dibinde anne anne deyip duruyor vallahi abla.
30 yıldır aynı lafı duyuyorum.
30 yıldır aynı lafı duruyor.
Tabii 30 yıldır aynı lafı duyuyorum. Çok dertliyim.
Ben de kendimden dertliyim.